Merhaba arkadaşlar. Bugün İpek'le yeni bir oyunla karşınızdayız. Birazdan bu bardak kulesini içerisinde hava olan şişelerle devireceğiz. Nasıl mı? Tabii ki bunun içindeki havalarla. İpek, hazır mısın? Başlayalım mı? Ama bunu beraber yapacağız. Tamam mı? Bu şişe benim şişem, o şişe senin şişen. Bakalım kim daha fazla bardak devirecek? Biliyor musun? İnan ben çok heyecanlıyım. Ve iddialıyım. Birçok bardak devireceğim. Sen de devirecek misin?
Evet.
Ha, İpek de çok iddialı. O halde başlayalım. 3, 2, 1, 0. Hadi başlıyoruz. Böyle ortasından ortasından bak. Uhu, bak ben nasıl deviriyorum, gördün mü İpek'ciğim? Hadi hadi daha fazla hava. <laughs> İpek, ne yaptın farkında mısın? <laughs> Şişenin ucuyla devirdin ama tatlım. Bence bir kere daha deneyelim. Hem de daha farklı bir şekilde. Hadi bir kule daha yap bizim için. Tekrar baştan şöyle dev bir kule yapalım. Bu kule daha uzun bir kule olsun. Bir daha deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet, tekrar baştan alalım İpek'ciğim. Kuleler tekrar hazırlandı, seni bekliyorlar. Hadi sıkı sıkı bas. Ucuyla değil havayla deviriyorsun onları. Bak istersen bir tane ben sana göstereyim. Böyle sıkıca basınca gidiyor. <laughs> Gördün mü ne kadar eğlenceli. Hadi şimdi sen de devam et. Çünkü süren hızla ilerliyor. Evet, devam. Bütün bardaklar seni bekliyor. <laughs> İpek, çeşitli yollar deniyorsun ama öyle değil tatlım. Aynen öyle, tam ortasından. Ve <laughs> böyle tam ortasından ve ileriye doğru. Bak bak, oldu oldu oldu. Aferin sana, bir bardak daha gitti. Hadi bakalım, devam devam. <laughs> Ama ucunu değdirme. Öyle biraz mızıkçılık gibi oluyor. Bak. Aa, ne yaptın İpek? Tamam, bu ilk kulede o zaman deneme olsun. Şimdi diğer kulelerde daha doğru yapalım, tamam mı? Evet. Hızla devam ediyoruz. Tam ortasından İpek'ciğim. Biraz yardım etmemi ister misin? Bak gördün mü nasıl bir anda 3 tane bardağı deviriverdik. Heh, tam böyle buradan buradan. Evet. Hayır öyle değil. Bak böyle tam ileriden.
Oho, bak bir tane daha gitti. Hadi. <laughs> O asla devrilmez çünkü ucunda bunlar var. Evet arkadaşlar, İpek bizim için yeni bir kule yaptı. Hadi İpekciğim, tekrar başlayalım. Bu defa da bu kuleyi devirmeye deneyelim. Ben hazırım, sen de hazır mısın? Neden, ne yapıyorsun? Tamam, şimdi hazırız. O halde geri sayım başlasın. 3, 2, 1, 0. Yaşasın. İlk kuleyi ben devirdim. İpek lütfen. Ucunu değdirmeden havayla sadece tatlım. Hadi devam devam, çabuk çabuk. Bir an önce <laughs> devirmeliyiz bunları. Sen oradan, ben buradan, sen oradan. <laughs> Yaşasın. O da düştü. Hadi devam. Bu 5 numaralı bardağı da sen devirmelisin. Ne yapıyorsun İpek? Onun ucunu açmana gerek yok ki. İstersen değiştirelim. Al, bu senin olsun. Tamam. Hadi devam devam. Biraz da ben bununla devireyim. Oh, oh. Hepsini devirdim. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Bak nasıl ilerliyorlar, gördün mü? Hadi 5 numara, düşebilirsin. Wow, İpek. Bütün bardaklar dümdüz oldu. Ellerine sağlık. Biliyor musun? Bu başarı ikimizin. Ve biz bu oyunda yine çok eğlendik. İpek nereye gittin? <laughs> Hadi arkadaşlarımızla vedalaşalım. Evet arkadaşlar, biz de oyunlara devam. Oyunlar bitmiyor. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza da beğeni atmayı sakın unutmayın.